Kız kardeşimi, bu da talakla ilgili bir soru. Kız kardeşimi eşi üç defa boş ol dedikten sonra boşuyor. Bir ay yanına gelmiyor. Sonra nikah kıyıyorlar fakat eniştem hulleyi yerine getirmemiş ve şu an bebek bekliyorlar ve kardeşim vicdan azabı duyuyor. Bunu nasıl açıklarsınız? Ben konuyu anlatayım da siz ona göre anlayın. Şimdi e, İslam'da erkeğe verilen hak üç defadır, boşama hakkı. Bu hakkını isterse bir defada da kullanabilir. Bu haramdır ama geçerlidir. Talak-ı selas, üç boşama haramdır. Hamileyken boşamak, hayızlıyken boşamak, birden fazla boşamak aynı anda haramdır ama geçerlidir. Hayızlıyken de boşasa geçerlidir. Nifaslıyken boşasa geçerlidir. Ee, ama bunlar haramdır, haram işlenmiş olur. Şimdi üç defa boşadığı zaman üçü de geçerli normalde. Üç defa boşayınca bu kadın artık başka bir erkekle evlenmeden, Allah'ın emriyle, numara yaparak değil, yalancıktan değil, Allah'ın emriyle adam gibi bir başka erkekle canı gönülden isteyerek, belli bir süre karşılığında değil, ölene kadar bu şekilde evlenecek ve yine kocası, o yeni kocası da ayrılırsa, yine boşanırsa, iddet müddeti bittikten sonra eski kocasıyla evlenmek isterse gene dönüp evlenebilir. Üç defa boşadığı zaman yani mesele ciddi. Kadının başkasıyla evlenmesi gerekiyor. Bu hulle dediği şey e, bu bir sahtekarlık. Peygamberimiz hulle yapana lanet olsun buyuruyor. Hulle ne yani? Mesela birisi karısını böyle boşamış. Gidip birine diyor ki sen benim karımla evlen. Bir nikah kıy üç beş günlüğüne. Sonra geri boşa. Ben geri karımı alabileyim. Allah'ı mı kandırıyorsun? Nikah ebedi kıyılır. Belli bir süre konulmadan. Bin yıllığına nikah kıyıyoruz deseniz gene geçerli değil. Batıldır. Süre konulamaz nikahta. İsterse bin yıl desin gene geçersizdir. Fasit.
Böyle bir süre konu koyarak nikah olmaz. Bu haram. Muta nikahının haram olmasının bir delili de budur. Muta nikahı da belli bir süre için yapılır. Geçici nikah haram olduğuna göre muta, muta nikahı da haramdır. Onun ayrıca delilleri var da, hani bu da bir delil yani. Ve eğer bu kişi üç talakla karısını boşadıysa, hulle yapsa da Allah'ın laneti üzerine olurdu zaten. Allah'ı mı kandırıyor? Bir başkasıyla gizli anlaşma yapsaydı, karımla evlen bir haftalığına, sonra geri boşa. Allah'ı mı kandırıyor? Gene lanet üzerine olurdu o zaman. Bu çözüm değil. Bunun bir tek çözümü var. Eğer üç talakla boşarken üçe niyet ettiyse, üçün üç olduğunu bilerek boşadıysa bunun hiç çaresi yok. Karısıyla arasında nikah bitmiştir. Yok, üçü üç defa deyince bir oluyor zannediyorduysa, yani bir defayla boşanma olmaz, üç defa dersen bir defa olur ancak. Öyle zannediyorduysa ya da ikinci ve üçüncü nikahı, şey talakı, ikinci ve üçüncü kez mesela boşsun, boşsun, boşsun derken üç defa, birincideki boşama niyeti, ikinci ve üçüncüsünü tekrar niyetiyle tekit etmek için, manayı kuvvetlendirmek için o niyetle söylediyse ikinci ve üçüncü talaklar geçersizdir. Çünkü boşama niyetiyle söylenmemiştir, tekit maksatlıdır. Bu kişiye sorulacak. Üç defa boşadın, neyi kastettin? Üçü kastettiyse bitmiştir. Çaresi yok. İbn Abbas'a bir adam gelmiş, demiş ki, ey Allah'ın Resulü'nün amcasının oğlu, sen alimsin. Ben bir yanlış yaptım, bana bir yol göster. Ben karımı üç defa boşadım, bana bir yol göster. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki, Allah Kur'an'da buyurur ki, ve men yettakillah yec'al lehu mahraca. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Üç defa boşamak haramdır. Sen Allah'tan korkmadın, üç defa boşadın, sana çıkış yolu yok diyor. Niye bir defa boşamıyorsun, illa boşayacaksan? Allah bu boşama işini erkeklere verdi, kadınlara vermedi. Neden? Kadınlar biraz daha duygusaldırlar. Rastgele konuşur, boşarlar filan. Yuvalar yıkılmasın diye. Erkekler daha ciddidirler.
Daha düşünerek iş yaparlar diye. Ama bu zamanın erkekleri bu kelimeyi çok kullanır olmuşlar. Kızacaksan kız. Bu boşama kelimesi nedir yani? Kızacaksan kız. Boşayacaksan adam gibi düşün taşın, adam gibi bir defa boşa. Üç defaya gerek yok. Bir defa de ki boşsun. Tamam. Yeter. Ondan sonra kadın iddet bekler ve ne zaman boşayacak? Kadın hayızlıyken değil, temizlik dönemindeyken, hayızlıyken boşarsa haram ama geçerli. Temizlik dönemindeyken boşayacak ve o temizlik döneminde de cima gerçekleşmiş olmayacak. Çünkü olmuş olursa kadın hamile olabilir belki de o anda. O zaman hamile kadını boşamış olur. Yani boşayacaksa kadının hayızını bekleyecek. Hayızdan sonra cima gerçekleştirmeden boşayacak bir defa. Ondan sonra kadın iddet bekler. Üç hayız, Hanefilere göre üç hayız, Şafilere göre üç tuhur, temizlik dönemi. İddet bekler kadın. Ondan sonra iddeti dolar ve artık ayrılmışlardır. Artık erkek bir daha dönmek istese de karısı isterse, kabul ederse dönebilir. İstemezse, kadın istemezse erkek dönemez. O üç ay içerisinde erkek isterse dönebilir. Üç aydan sonra dönemez. Kadın isteğine bağlı. Çünkü o iddet müddeti bitince, o üç ay yani yaklaşık olarak, o üç hayız dönemi bitince artık kadın bain olmaktadır. Yani tamamen ayrılık gerçekleşmektedir. Ve kadın isterse yeniden nikah kıyılır, istemezse erkek geri dönemez. Ama o, o iddet müddeti içindeyken, üç ay içerisindeyken erkek dönmek isterse dönebilir. Karısı istemese de, çünkü tek talakla boşamıştır veya iki talakla boşamışsa da aynı şekilde. Ama üç talakla boşadıysa ve üçü kastettiyse iş bitmiştir. Artık karısının başkasıyla evlenmesi gerekir, kendi karısı değildir. Böyle bir şey yapılmamalı. Boşayacaksa bir defa boşasın. Talak üç kısım. Talak-ı ahsen, işte bu en güzel olanı. Talak-ı sünni var. Her ay bir talak vererek üç talakı verir. Bu da, bunu Peygamberimiz birine tavsiye etmişti. O yüzden bunun adı böyledir. Bir de talak-ı bid'a var. Haram olan talak. İşte bu anlattığım gibi hayızlıyken boşaması ya da üçünü birden söylemesi. Bu haramdır. Evliler bunları öğrenmeli. Evlenmeyi düşünenler de bunları öğrenmeli.
Bu yanlışı yapıyorlar. Ondan sonra hocadan yol arıyorlar. Hoca ne yapsın? Karısını, yani hanımını sen boşuyorsun. Hoca ne yapsın? Sen boşamışsın. Hocanın bir yetkisi yok ki. Bazı hocalar da bu zamanda hadlerini aşıyorlar. Milleti işte yuvası yıkılmasın filan gibi bir takım mantıklarla kendi kafalarına göre fetva veriyorlar. Bir şey olmaz diyorlar. Dört mezhebin de görüşü bu söylediğim gibi. Kim bunun aksini söylüyorsa kafasından konuşuyor. Şia'nın görüşü. Hayızlıyken geç, boşama geçerli değil. Üç talak verirse geçerli değil. Şia'nın görüşü. Ehl-i Sünnet'in bütün mezheplerinin görüşü üç talak üç talaktır. Bir tek dediğim şey var. Eğer ikinci ve üçüncüyü boşarken tekrar maksatlı, tekit maksatlı boşadıysa hariç. Üç niyet ettiyse üç geçerlidir. Dört mezhebin görüşü de budur. Bunun dışında konuşan kafasından konuşuyor. Mezheplere bakmıyorlar. İbn-i Teymiye'nin görüşünü alıyorlar. İbn-i Teymiye'nin görüşü de bu değil. İbn-i Teymiye'yi anlamıyorlar. Kısa kitaplardan okuyorlar. Kısa kitaplarda da mesele iyi anlatılmıyor. Yanlış anlıyorlar. İbn-i Teymiye üç talakı tek talak sayardı. Ve talebesi İbn-i Cevzi. Doğru ama hangi, neyi kastediyor? Anlamadan konuşuyorlar. İbn-i Teymiye'nin dediği şey şu. Bir insan karısına üç kelimesini kullanarak üç rakamını kullanıyor. Üç defa boşsun diyor. Bu durumda bir geçerli olur diyor İbn-i Teymiye. Yoksa boşsun, boşsun, boşsun dediği zaman İbn-i Teymiye'ye göre de bütün mezheplere göre de üç geçerlidir. İbn-i Teymiye neden üç kelimesini kullanırsan bir kabul ediyor? Şeye benzetiyor, tıpkı zikrullah gibi. Mesela bir insan dese ki milyon kere milyon subhanallah. Kaç defa demiş olur? Bir defa demiş olur. Onun gibi ona benzetiyor. Ama bu görüş yanlıştır. Çünkü bu talaktır, ibadet değil. Talak ibadet değil ki. O zikrullah, o ibadettir. İbadette zorluk esastır. Ne kadar zorluk o kadar sevap. Talak ibadet değil ki zaten. Talak bir alışverişi bozmak gibidir. Bir insanın üç tane taksisi olsa üç taksisini birden satamaz mı? Üç taksimi de sana şu fiyata sattım diyemez mi? Der. Ayrı ayrı şunu sattım, şunu sattım, şunu sattım demesi gerekmez. Talak buna benzer. Zikrullah'a benzemez. Zikrullah ibadettir. Bu ibadet değildir. Alışveriş gibidir.
Dolayısıyla İbn Teymiye'nin görüşü de yanlış. Ama İbn Teymiye de bunların dediğini demiyor. İbn Teymiye dediğim gibi boşsun, boşsun, boşsun diyeni üç kabul ediyor. Sadece üç defa boşsun diyeni bir kabul ediyor. Anlamıyorlar. Bu zamanda biraz da toplumun cehaletinden dolayı bilmeden konuşanlar çok olduğu için bir yol bulmaya çalışıyorlar. Yol bulana kadar, dininizi, fıkhınızı değiştirene kadar millete öğretin. Diyanet ne işe yarıyor? Camileri kontrol etmekten başka ne işe yarıyor? Orman haftası ile ilgili hutbeler vereceğine insanlara ben nasıl size anlattım talak nedir? Bunu bütün camilerde her hafta ara sıra böyle anlatsınlar. Millet öğrensin talak nedir, nasıl olur. Öğreteceklerini öğretmiyorlar. Ondan sonra da bir yol buluyorlar ve güya iyilik yaptıklarını zannediyorlar. Güya bir yuvayı kurtarıyorlar. Hayır, yuvayı kurtarmıyorsun. Haşa huzurdan zina ettiriyorsun sen bunlara. Sen kafana göre öyle yani dini kolaylaştırabilir misin? Benim ne hakkım var? Harama helal diyeceğim. Ne hakkım var benim?